Bugün 20 rütbe karakterlerle oynamaya çalışacağız. Ben bir tur girmiştim alıştırma olarak. Başlayalım oyunumuza. Hadi. Arkadaşlar oynadığım şeyde bakın adam şurada zannedin. Ben buradayım. Bu aksesuarı bastım, duvar takıldı kaldı. Aksesuarım işe yaramadı. Öldüm. Yani o yüzden öldüm. Kupa kaybetmedim ama. İki kişi vardı çünkü. O da bendim. Ve adamdı. Ay. Max. Hadi Max gel ya, kaçma. Şeyle çalıya saklanıp ultimi atmayı çok seviyorum. Böyle ya da ya bak yine oldu. Ya hayır. Gittim. Rico. Herkes Rico'nun peşinde. Sanırım. Gel, gel. Max. Ya neden Max? Neden? Hay hay hay. Ultimi basamadım. Max gel. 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 Rico sen gel. Biri gelsin. Rico headshot yaptı bunu. Ha lütfen gel Rico. Rico. Sen anladın benim burada olduğumu. Sen artık gelmezsin. Boom. Headshot. Oh. Of. Rico sıkıştırdın beni ama ya. Neden Rico ya? Rico ya. Üf. Rico'ya gıcık oldum şimdi. Neyse. Bu oyunda da öyle bir şey olmasın. Bir şey de var. Ay çalıktı sandım. Onu bir takip edelim bakalım kaç seviye. Benden çok küçük. Ben 7 seviye, 8 seviyeyim. Bum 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 bum. Hadi. Yes.
Hadi. Hadi Max. Robot bana gelme. Bana gelme. Ya bu enerjiyle bir robot mu alacağım ben ya? Çok zor olacak. Ama yine de 3 enerji kazanacağım. Bir sandık blok kırmak ya da adam öldürmekten daha kolay. Of, var ya. Robotu o yüzden almak istemiyorum işte ya. O yüzden almak istemiyorum robotu. Azıcık daha yüksek enerji olsaydım robotu alırdım. Ama hayır, alamadım. Nita is Nita. Ya bu. Beni neden direkt fark ediyorsun? Al al, öldürdü. Neden ya? <laughs> Neden ya? Of. Neden? Al eksi 6 yedim ya. Al işte, al al eksi. Ay. Neden ya? Of. Neyse oyun. Hadi. Of. Ben keşke senin aksesuar denizin üstünden getirilse dedim ve bırak beni öldürecek. O şimdi hayır hayır. Yok. Arkadaşlar Shelly ile oynayamıyorum ya. Başka bir karakter seçeyim. 23'te. Direkt en çok evet. Tara ile oynayayım. Arkadaşlar diğer video hangi karakterle oynayacağım yorumlarda yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Hayır, Rosa. Gelme, kupa kaybetmek istemiyorum. Gel.
Gelme. Gelme gelme gelme. Ben sana tam daldım ya. Of. Ya arkadaşlar pusmayı deneyeyim. İşe yarayacak mı? Tarayla oynamayacağım. Çok. Ben Colt'la da iyi oynarım da. En iyi oynadığım 25 şu anda bulamam. Bu en son. Hadi. Hadi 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 hızlı hızlı. Ortayı ben şu iki enerjiyle ele geçirmeliyim. Yani. Aha, onlar ele geçirmiş. Oo. El Primo. Şeyi öldürsem çok iyi olacak. Aha. Gel gel gel. Gel. Sink. Sink sink sink. Hadi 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 hadi. Bul. Bul var, bul var. Ya. Olmadı ki. Olmadı ama. Ama olmadı. Dırre. Ya görmemiş gibi yapıp gitmeyi deneyecektim ya. Neyse bunu alayım. Hadi. Hadi. Bakalım. Oynayabilecek miyim? Arkadaşlar son ne bileyim ve 3 daha oynayayım. Sonra videoyu bitireceğim. Neden kol? Neden? Ah, alacağım bastım. Ay. Gel almaya gel. Tuzak kurdum al. Kim gelirse ölür. Bibi gelme sen. Sen gel. Bibi'yi öldür. Tik. Ya. Gelirsen bitersin. Vazgeçtim. Tamam tamam tamam. Ya kolum peşinde bırakmıyorum.
Ve ultimin dolmasına çok az kaldı. Kaç. İnşallah biri. Ya biri yoktu diyecektim ama Shelly çıktı direkt ya. Neden ya? Neden ya Shelly? Neden? Üf. Oy. 2 dakika bir kaçamadım ya. Leon. Hayır. Bana çıkmıyorsun da neden? Bu adama çıkıyorsun. Hayır, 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 no, no. Oh no. Hayır, hayır. Kopyasını oluşturdu bir de. Kopya. Ultim dolu. Orada robotu fırlattı. Hadi. Ben robotu almam. Run. Bye bye. Ya neden Daryl ya? Arkadaşlar her ulti attığım çalıda bir adam çıkmak zorunda mı ya? Arkadaşlar bu son tur. Ay. Bir adam çıkmak zorunda mı? Ya kaybettim ya sürekli. 20 rütbeyle oynamayacağım bir daha. Benim burada olduğumu biliyor. Aksesuarın da var yani. O kadar. 7. seviye aksesuarlı K. Her zaman herkes 7. seviye oluyor nedense. Tamam ben gidiyorum. Hadi bay. Ya! Oh. Arkadaşlar. Bir tur daha oynamak istiyorum şu an. Oynayacağım. Bu son cidden. Ultimi atmadım ama. Ultimi atıp öldürseydim bari. Ya bu. Gel. Bu. Ya hadi ya. Buradan çıkarım, buradan çıkarım, buradan çıkarım, oradan buradan çıkarım, çıkarım, çıkarım. Ya gel.
Din din din. Enerji toplayıp ultimi doldurmak. Ulti doldurmak zor olacak. Ama neyse. Boss'a gelirse çok iyi olmaz. Olmaz olmaz. Gel. Çok az canlıyken gelebilir misin? Lütfen. Bana gelme. Tamam. Boss'a var ya. Neyse, bu son turdu. Arkadaşlar, diğerki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.